Ana bu elime kayayı kim verdi benim? Elimde niye taş var benim? Arkadaşlar biri elime taş vermiş ya. Bunu fırlatacakmışız sanırım. Şöyle ben bir fırlatayım. E bu atılmıyor bu taş. Ben bunu ne yapacağım böyle? Elime aldım ama. Aha attı. Ne kadar mesafe attı? beş yüz metre attı sadece. Arkadaşlar şimdi bu oyunda elimize bazı eşyaları alıp bunları fırlatabildiğimiz kadar uzağa fırlatacağız. En uzağa atan kazanır gibi bir şey burada. Başkaları da var. Siz ne yapıyor? Adam kaya getirmiş ya. Dostum o, o sana göre fazla değil mi ya? Adam kaya fırlattı arkadaşlar. Adam kaya fırlattı ya. Şimdi hemen bizim burada arkadaşlar ortada kasalarım nerede? Kasalarımız nerede bizim? Heh, kasalar burada arkadaşlar. Şimdi burada elli milyonluk, on binlik, yetmiş beş binlik vesaire vesaire bir sürü kasalar var arkadaşlar. Bu kasalardan bakalım biz hangisini açabiliyoruz? on K'lık açabiliyoruz. Şöyle açalım bakalım içinden ne çıkıyor arkadaşlar. Açtım hemen şöyle hop. Kasadan ne çıkacak? Bakalım hemen, merak ettim. Ahşap günlük geldi. Bu ne ya? Ahşap günlük de ne demek? Arkadaşlar elime verdiklerine bakar mısınız ya? Elime verdiğine bakar mısınız? Bana ne vermişsiniz? O adamın elinde buzdolabı var. Benim niye elimde ahşap günlük var? Hem de çok yavaş gidiyor bu. Ya arkadaşlar ben küstüm ya. Böyle oyun mu olur? Adam bu ne ya? Adam dünya fırlatıyor. Şuna bakın. Adam dünya fırlatıyor ya. Millet dünya fırlatıyor. Bilmem ne fırlatıyor. Benim elime verdiklerine bakın. Başka ne varmış burada? Bir sürü şeyler var arkadaşlar. Benim hemen gidip şuradan kas çalışmam lazım. Neredeydi orası ya? Şuradan. Arkadaşlar benim burada gücümü artırmam lazım ki daha uzağa atabileyim. Şöyle basayım şunlardan. Bas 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 bas. Bas bas daha fazla bas. Basamıyor muyuz? Arkadaşlar şimdi biraz gücümü artırdım ama bakayım bu sefer ne kadar uzağa gidiyor. Şöyle bir fırlatalım hemen. Giderse tabii. Oyunda biraz gecikme var. Bakalım nereye kadar gidecek. Oo bayağı gitti. Ne oldu ya? Ben o kadar güçlendim mi şimdi? Vay be. Arkadaşlar yüz altmış beş bin metreye attım. Ya senin elinde hala kaya mı var ya? O zaman ben biraz daha gücümü artırayım buradan. Arkadaşlar gücümü artırmaya başladım. Gitgide güçleniyorum. Şuradan param yetti. Buna mı yetiyor? Hiçbir şey yetmiyor param. O zaman arkadaşlar ben biraz para yapıp hemen geliyorum. Oo, tamı tamına bir milyar para yaptım arkadaşlar. Şu an baya bir para biriktirdim. Hemen gideyim bunlarla bir şeyler açayım şuradan ya. Ne açabiliyorum? yedi yüz elli milyonluk kasa var. Şu kasadan hemen açalım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hadi bismillah. Kaya mı? Ya ben kaya atmak istemiyorum ki. Ya bana ne ya? Başkalarına güzel güzel şeyler geliyor. Bana gelene bakın. Arkadaşlar elime gele gele bu geldi ya. Şuna bakar mısınız? Ben bunu ne yapacağım? Ne kadar uzağa atabilirim ki ben? Obo. Ne oluyor? Şş, bu ne ya? Nereye gidiyor bu? Obo çok uzağa fırlattım bunu. Arkadaşlar kayayı fırlattım ben ya. Ne yaptım böyle? Bunlar neymiş? Roblox Trail falan diyor. Bunları bir deneyeyim bakalım. Ha, Robux istiyor. Robux'umuz yok ki arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman biz de ne yapalım? Şuradan bir kasa daha açalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Hadi güzel bir şey çıksın. Ya gene dev kaya çıktı ya. Ben o kadar para biriktirdim arkadaşlar. Gene dev kaya çıkıyor. Ya ben oynamayacağım bu. O bu adamlarda neler var. Hadi bakalım bu sefer güzel bir şey gelsin. Dev kaya geldi ya. Bir daha açacağım. Param yetiyorsa tabii parama bakmam lazım hemen. Umarım yetiyordur ya param. Yetiyor arkadaşlar. Son bir kez daha açıyorum. Bakalım bu sefer ne gelecek. Hadi güzel bir şey çık. Gene dev kaya geldi.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. O zaman ben de biraz daha para biriktiririm arkadaşlar. Tekrar o kasadan açarım. Çünkü en güzel kasa o. Onu açmak istiyorum. Para biriktirdikten sonra tekrar görüşürüz. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım ben biraz fazla para biriktirmiş olabilirim. Şu kasadan açmak için gittim, para biriktirdim biraz daha. Şimdi çıkartacağız. Gene dev kaya geldi. Yani büyük ihtimal ben çok şanssızım, o yüzden böyle oluyor. Bir tane daha açacağız. Hadi artık güzel bir şey çık. Aynı şey çıkıp çıkıp duruyor. Yapacak bir şey yok. Gene dev kaya. Süper değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapalım? Bir tane başka kasa açalım. Ondan sonra buraya gelelim. Bir tane de şu bir milyonluktan açalım. Açtık bakalım. bir milyonluktan ne çıktı? Bundan da güzel bir şey çıktı. Bowling mi? Bu ne ya? Bowling topuyla mı oynayacağım ben? Ya ama adalet değil ki bu. Bu, bu ne böyle? Arkadaşlar bu ne böyle ya? Lütfen bakar mısınız? Şimdi gele gele bowling topu geldi. Ben başka şeyler istedikçe bu abuk subuk şeyler gelmeye devam ediyor. Çok kötü moralim bozuldu şu an. Gidip benim bir şeyler, güzel bir şeyler çıkarmam lazım. Oh be, sonunda güzel bir şey çıkardım. Ya bir dakika. Benim elime muzu kim koydu? Arkadaşlar biri elime muz koyup gitmiş ya. Kim bu ya? Sen mi koydun dostum, bakar mısın? Elime muzu koyan sen misin? Bu da değil. Ben ne yapacağım bu muzu? Fırlatayım bakalım muz ne kadar gidiyor? Oo, muz bayağı gidiyor. Aralarında en iyi giden sanırım muz. Aynen. Aralarında en iyi muz gidiyor arkadaşlar. Şuna bakın ne kadar şanssızım ya. Ben şuradan daha hala güzel bir şey çıkartamadım. Neden böyle oldu acaba? Bakayım bu sefer güzel bir şey çıkacak mı? Gene çıkmayacak biliyorum. Aa, bu ne böyle? Gezegen çıkardım. Arkadaşlar gezegen dünya değil mi bu ya? Şuna bakın, gezegen çıkardım. Dünyayı çıkardım arkadaşlar. Benim şuradan bir de pet falan almam lazım arkadaşlar. Güç falan da basayım. Böyle olmayacak. Hemen gideyim şuradan. Nerede o pet açma yeri? Pet açma yeri nerede? Pet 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 pet. Aha burada arkadaşlar. Pet açma yerimiz de buradaydı. Hemen şuradan gelip biraz pet açmam lazım. beş yüz milyonluktan açıyorum iki tane. Bir tane bunu açtım. Oo, fiş. Yeni bir şey geldi. Çok iyi. Bir tane de şundan açalım. Bir tane daha açalım ya bundan. Güzel bir şey çıkartalım. Oo, gene fiş geldi. Tamam. Hemen bunları da takalım. Arkadaşlar iki tane petim var artık. Şimdi daha da uzatacağız. Biraz da güç geliştirelim. Şu kas geliştirme merkezine geldim. Şöyle al alabildiğim kadar alalım arkadaşlar. Şu kadar gücüm yetti. Bayağı bir biriktirdik herhalde. Tamam. Şimdi bir de bunu fırlatalım. Hazır mısınız? bir, iki, üç attım. Bakalım ne... Oo, yirmi milyon gitti. otuz, kırk, elli milyon gidiyor. Arkadaşlar rekor kırdım. Bayağı bir güzel gitti ya. Şuna bakar mısınız? Ben bu dünyayı bir daha fırlatmak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Bir daha fırlattım arkadaşlar. Bayağı da para biriktiriyorum bu arada. İtemlerim geliştikçe kazandığım para da artıyormuş. Şuna bakın ya. İki tane de güzel petim oldu. Buradan başka bir şey açabiliyor muyuz acaba? Bir tane daha açalım mı arkadaşlar şeyden, yeni kasadan. Şu yedi yüz elli milyonluktan. Bir tane daha açtım. Hadi bakalım bu sefer ne çıkacak? Hadi canım. Patates kızartması ne alaka?
Arkadaşlar patates kızartması geldi. Hemen denemek istiyorum. Ha, elime bakar mısınız arkadaşlar? Elimde patates kızartması var. Ben acıktım ya. Yesem mi bunları ya? Şuradan iki tane alsam ne olur ki? Bir de bunu atalım bakalım bu nasıl gidiyormuş. Oo, bu da güzel gidiyor arkadaşlar. Ama sanırım dev dünya daha iyi gidiyordu. O altmış milyon gitmişti. Bu elli dört milyon gitti. Demek ki neymiş dev dünya. Bak adam da dev dünya atıyor. Biz neler yapıyoruz böyle ya. Arkadaşlar bir de şey varmış burada. Yeni bir harita varmış. Oraya gidelim. Yeni haritamıza geldik arkadaşlar. Burada patates kızartması. Bir de burada fırlatalım bakalım. Yippu. Burada bir sürü şeyler var. Kasalar var gene arkadaşlar. Buradan da bir iki tane kasa açacağız. Bakalım şimdi ne geliyor elimize. Arkadaşlar burası daha da uzağa gidiyor. Bakın orada altmış milyon gidememiştik. Burada gittik ama hemen şuradan geleyim. Kas geliştireyim biraz. Öyle devam edelim. Şöyle bas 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 bas. Arkadaşlar çok fena geliştirdim var ya. Biriktirdiğim bütün parayı kas geliştirmeye harcadım. Oo, uçuyor. Şuna bakın. Milyonlarca metre gitmeye başladı artık. Bence daha da gelişebiliriz arkadaşlar. Gideyim şuradan biraz para biriktirip hemen geri geliyorum. Arkadaşlar ben baya bir para biriktirdim şu anda. elli T param oldu. Şuradan hemen gidip birer yumurta açalım. Bakalım ne çıkacak petten. Winter Dog çıktı. Çok güzel. Bir tane daha açalım hemen buradan. Açabiliyorsak tabii, açtık. Ne çıktı bu sefer? Gene Winter Dog çıktı. Tamam güzel. İki tane Winter Dog'umuz oldu. Şimdi arkadaşlar bir de kasa açalım bakalım. Buradan ne açabiliyoruz? elli milyon, yedi yüz elli milyar, on T, beş yüz T. Ben sanırım bundan açabiliyorum arkadaşlar. Bundan ne çıkıyormuş? Kalkan geldi. Şuna bakın. yüzde sekizlik çıkardım hem de. Çok iyi. Vallahi ilk defa düzgün bir şey çıkardım ya. Arkadaşlar ilk defa, gerçekten ilk defa bir düzgün bir şey çıkardım. yüzde sekizlik. Bu ne kadar mesafe gidiyor? Artık milyarlara ulaştık arkadaşlar ya. Çok iyi be. Bu arada arkadaşlar videonun devamı için videoyu beğendiyseniz birer beğeni, bir de kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Destekleriniz çok çok önemli, unutmayın lütfen. Şimdi hemen gidip şuradan biraz da kas geliştirelim arkadaşlar. Ne yapalım? Paramız var madem. Şunlara basalım basalım basalım. Bütün parayı burada harcayıp son bir rekor denemesi yapıyoruz. Bakalım neler olacak. Bastım, bütün parayı bastım. Vallahi bütün parayı attım arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Bir rekor denemesi yapalım şöyle. Attım, bakalım ne kadar gidiyor. Az önce on milyon civarı yapmıştık. Şimdi şimdiden yirmi milyona geldik arkadaşlar. Süper bir rekor. Arkadaşlar video buraya kadardı. Eğer izlediyseniz ve beğendiyseniz dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın sakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.